Ford 5000'lik Ferguson 266 Gold. Ferguson frenlere bastı. 5000'lik çekti. Şu an 5000'lik bastı. Ferguson çekemiyor. Hiçbir şekilde olduğu yerde sürekli. 4 çeker mi şimdi?
Bağlamadan çekişelim.
Şu an bağlamadılar.
Bağladın mı? Bağladın mı?
Şu an ikisi de tek çekerde. 5000'lik zaten tek çeker. Evet, 5000'lik aldı götürdü gene. Şu an Ferguson 4 çekere bağlıyor. Bağladın mı 4 çekere? Kolu bindir. Şu an Ferguson 4 çekere bağlı. 5000'lik de kola bindirdi. Ferguson peşinden geliyor. 4 çekerde şu an. Evet, Ferguson 4 çekerde 5000'lik aldığıyla götürüyor. Bu iş tamam. Şu an 5000'lik kola bindirdi. <laughs>